Sevinirim. Abonelik tamamen ücretsizdir. Böylece yüklediğim yeni videoları buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Buna gerçekten ihtiyacım var. Bugün sizlere bu harika modelin yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok şık, tatlı bir model. Hardal sarısına da bayağı bir yakıştı. Tığlamamı daha önceden yapmıştım zaten. Ben şöyle bir göstereyim sizlere. Şu şekilde tığlamayı 3 zincirle yaptım. Yani diğer üst trabzanlar 3 zincir olduğu için tığlamayı da 3 zincir yapmak zorundayım. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen yapılışına geçelim. Öncesinde ben ipimi göstereyim sizlere. 413 numara 413 numara altın başak ip ve mavi kum boncuk. Evet, isterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, milimi aldım ve hemen bir zincirle başlıyoruz. Şöyle ben göstereyim. Şöyle yazmamı aldım. Milimin üstüne bir kere doladım ve en baştaki kutunun içine bir tane trabzan örüp hemen modelimi kuruyorum. Şöyle bu şekilde 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim ve hiç boşluk bırakmadan yandaki yuvanın içine aynı şekilde bir trabzan daha örüyorum. Şu şekilde 1 ve 2, 2 seferde çıkıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 zincirimi çektim ve hiç boşluk bırakmadan tekrar yandaki yuvanın içine bir trabzan daha örüyorum. Şöyle. Tekrar 1 ve 2. Pardon, 3 ve milimin üstüne bir kere doladım. Yandakinin içine aynı şekilde trabzanımı ördüm. Yani bu şekilde tam 14 tane trabzan öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 14 tane trabzan yaptım ve hemen küçük bir örümcekle şöyle çiçeğimi kuracağım. Bu şekilde. Hemen bir tane zincir şu şekilde ve 6 tane boncuğumu aldım. Şu şekilde bir tane sık iğne ile boncuğumu sabitledim. Tekrar şuradaki bir tane zincirin dibinden bir sık iğne ile daha ve boncuğumu sıkılaştırdım. Tekrar küçük bir örümcek şöyle hiç zincir çekmeden bu şekilde milimin üstüne bir kere doladım ve 1, 2, 3, 4, 4 tane trabzan atlayıp şuradaki kutunun içine çiçeğimi sabitleyip bağlıyorum şu şekilde. Evet, 1, 2 ve 3. Tekrar yandaki yuvanın içine aynı işlemi yapıyorum. Şöyle.
Tekrardan 1, 2 ve 3. Boşluk bırakmadan aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde. Tekrar 1, 2 ve 3. Gene boşluk bırakmadan yandakinin içine aynı şekilde tam 14 tane trabzan yapıp bu sıramı bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarafa da tam 14 tane trabzan yaptım ve 2 tane zincirle sıkılaştırıp bu sıramı bitiriyorum şu şekilde. Evet. Hemen hiç vakit kaybetmeden ikinci sıramıza geçelim. İkinci sırada kalem kullanıyorum arkadaşlar. Tekrar ufak bir zincirle şöyle 1 2 yazmamı aldım ve daha önce yaptığım gibi şu yuvayı boş bırakıp yandakinin içine, yani bir kutu atlayarak aynı işlemi yapıp bir tane trabzan örüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar 1, 2 ve 3 hemen yandakinin içine aynı şekilde bir trabzanımı örüyorum. Şu şekilde tekrar 1, 2 ve 3 şöyle bir kere doladım ve yandakinin içine aynı işlemi yaptım. Gene aynı şekilde 1, 2 ve 3, 3 zincir ve yandakinin içine şu şekilde devam ettim. Ve bu şekilde tam 14 pardon bu şekilde gene çiçeğimize kadar trabzan örmeye devam edeceğim ve şurada bir tane kutuyu gene boş bırakacağım. Evet arkadaşlar, geldik çiçeğimize. Gene bir kutuyu boş bırakıp şu şekilde bir örümcekle şöyle, fazla büyük olmayacak. Daha önce yaptığım boncuğun ortasına sık iğne ile örümceğimi sabitliyorum. Bu şekilde tekrar 1 ve 2, 2 zincir çekip kalemimi alıyorum. Şöyle. Ve tekrar aynı boncuğun içine 1 ve 2, 2 zincirle devam ediyorum. Tekrar aynı boncuğun içine şöyle bir çekeyim boncuğumu. Aynı şekilde 1 ve 2. Bu şekilde tam 10 tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 10 tane örümcek yaptım ve gene aynı boncuğun içine şu şekilde 1 ve 2, 2 tane zincirle ipimi sağlamlaştırıp bir tane örümcekle devam ediyorum. Şöyle bu şekil. Tekrar milimin üstüne bir kere doladım ve hemen şuradaki yuvayı atlayıp yandakinin içine daha önce yaptığım gibi trabzanımı örüp devam ediyorum.
Şu şekilde. Tekrardan 1, 2 ve 3. Aynı şekilde yandakinin içine trabzanımı ördüm. Bu şekil. Tekrar 1, 2 ve 3. Hemen yandakinin içine boşluk bırakmadan devam ediyoruz ve bu şekilde gene sıranın sonuna kadar aynı şekilde bir tanesini boş bırakıp trabzan örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sıranın da sonuna geldik. Gene iki zincir çekip bu sıramı da bitiriyorum şu şekilde. Kalemimi de çıkarıyorum şöyle. Bu şekil gördüğünüz gibi ve hemen hiç vakit kaybetmeden diğer sıramıza geçelim. 1 ve 2. Küçük bir zincir ve yazmamı aldım. Daha önce yaptığım gibi baştakini boş bırakıp hemen yandakinin içine aynı şekilde trabzanımı örüp başlıyorum. Şöyle göstereyim ben. Bu şekilde. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane zincir ve tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane zincir ve yandakinin içine aynı işlemi yapıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3 yandakinin içine aynı şekilde trabzanımı ördüm ve bu şekilde gene çiçeğe kadar devam edeceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çiçeğimize kadar geldik. Hemen küçük bir örümcek, şöyle çok fazla büyük olmayacak. Bu şekilde ve ilk örümceğin tepesine sık iğne ile diğer örümceğimi sabitleyip şu şekilde başlıyorum. Hemen bir tane boncuk ve gene küçük bir örümcek, bir yuva, şöyle bu şekilde tekrar aynı şekilde yandakinin içine sabitliyorum ve tekrar bir tane boncuk, küçük bir yuva, şöyle aynı şekilde yandakinin içine şöyle sabitleyip devam ediyorum. Bu şekilde tekrar bir boncuk, şöyle bu şekil ve yandakinin içine aynı işlemi yapıyorum. Tekrar bir boncuk ve Şu şekilde yandakinin içine sık iğne ile ipimi sabitleyip sıranın sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldim sıranın sonuna ve hemen küçük bir örümcekle şöyle bu şekilde milimin üstüne bir kere doladım ve hemen şuradakini boş bırakıp yandakinin içine daha önce yaptığım gibi bir trabzanla örümceğimi sabitledim arkadaşlar. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 zincir ve hemen yandakinin içine aynı işlemi yapıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 zincir ve hemen milimin üstüne bir kere doladım. Yandakinin içine aynı şekilde devam ettim. Tekrar 1, 2 ve 3, 3 zincir ve yandakinin içine aynı işlemi yapıp sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim gene. Evet arkadaşlar, geldik bu sıramızın da sonuna. Gördüğünüz gibi bu sırada da hem başında hem sonunda birer kutu boş bırakıp o şekilde bitiriyorum. Gene iki zincirimi çektim ve şöyle gördüğünüz gibi bu sıramı da bitirdim. Hemen küçük bir zincirle tekrardan sıradaki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramız tamamen trabzanlardan oluşuyor arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi şuradakini boş bırakıp yandakinin içine trabzanımı örüyorum ve devam ediyorum şöyle. Bu şekil. Tekrar 1 ve 2, 3. Boşluk bırakmadan yandakinin içine trabzanımı ördüm. Tekrar 1, 2 ve 3. Aynı şekilde yandakinin içine trabzanımı ördüm. Gene bu şekilde çiçeğe kadar devam edeceğim. Evet, gene geldik çiçeğe ve gene boş bir kutuyu bırakıp küçük bir örümcekle şöyle devam ediyorum. Milimin üstüne bir kere doladım ve daha önce yaptığım boncuklu örümceklerin içine şöyle bir trabzanla devam ediyorum. Şu şekil. Tekrar aynı örümceğin içine bir trabzan daha ve tekrar aynı örümceğin içine bir trabzan daha ve bir trabzan daha. Şöyle. Toplamda 4 tane trabzan örüp hemen yandakinin içine aynı işlemi yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi yandakinin içine de 4 tane trabzan örüp <coughs> hemen şuradaki örümceğin içine aynı işlemi yapıyorum. Şöyle 1 2 3 ve 4. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gene trabzan örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıranın sonuna geldim. Her örümceğin içine 4 tane trabzan ördüm ve hemen şurada bir tane zincir çekip küçük bir örümcekle burayı bitiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi milimin üstüne bir kere doladım. Daha önce yaptığım gibi şunu boş bırakıp hemen yandakinin içine trabzanımı örüp şöyle çiçeğimi sabitledim. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 zincir ve yandakinin içine aynı işlemi yapıyorum. Pardon. Hemen şu şekilde gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3. Tekrar boşluk bırakmadan yandakinin içine aynısını yapıp sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar gene. Evet arkadaşlar, gene geldik sıranın sonuna ve daha önce yaptığım gibi iki tane zincirimi çektim. Makasımı aldım. Makasım da <laughs> artık kesmiyor. Bayağı bir eskidi. Şu şekilde göstereyim ben size. Modelim yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Hiç vakit kaybetmeden hemen aynı şekilde bir tane zincirle sıradaki sıramıza geçiyorum. Milimin üstüne bir kere doladım ve daha önce yaptığım gibi yazmamı aldım. Hemen şuraya fazla bir mesafe kalmadı zaten. Bir trabzanla devam edip şöyle başlıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane zincir ve şu şekilde gördüğünüz gibi çiçeğe geldik zaten. Fazla mesafe olmadığı için küçük bir örümcek şöyle bu şekilde ve hemen en baştaki trabzanımızın şu tepesine bir tane sık iğne ile şöyle ipimi sabitledim. Bu şekilde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane zincir çektim. Evet arkadaşlar, 12 tane zincirimi çektim ve ilk trabzanın sonundaki şuraya tam içinden bu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim ben. Bulanıklaştı biraz görüntü.
Evet, şu şekilde tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Tekrar 12 tane zincir çektim ve hemen yandakinin içine aynı şekilde bir sık iğne ile zincirleri sabitledim bu şekilde. Gene aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane zincirimi çektim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan hemen şuranın içine 12 tane zincirimi gene sabitleyip devam ediyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane zincirimi çektim. Ve daha önce yaptığım gibi hemen şuraya sabitledim. Evet, gördüğünüz gibi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11, 12. 12 tane zincirimi çektim gene ve hemen şuradakinin içine gene zincirimi sabitledim. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar ve 12 tane zincirimi çektim. Tekrar şuraya sık iğne ile sabitledim. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 zincirimi çektim ve gene şuradaki boşluğun içine sık iğne ile ipimi sabitledim. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Son, pardon, 2 tane kalmış. Hemen şuradakinin içine, yani örümceğin sonuna aynı şekilde sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane zincirimi çektim ve hemen en sondaki trabzanımın şurasına sık iğne ile sabitleyip burayı bitiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bir tane zincir çekip küçük bir örümcek şöyle Bu şekilde milimin üstüne bir kere doladım ve hemen şuraya sabitleyip trabzanla tamamlıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim. Milimin üstüne bir kere doladım ve bu şekilde bir yuva oluşturup 1 ve 2, 2 zincirimi çektim ve bu sıramı da bitirdim. Evet, son bir sıramız kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen isterseniz vakit kaybetmeden geçelim. Evet arkadaşlar, daha önce yaptığım gibi hemen küçük bir zincirle şöyle şuradaki zaten fazla bir şey kalmadı. Kutunun içine sık iğne ile ipimi sabitleyip başlıyorum şöyle. Ve hiç zincir çekmeden küçük bir örümcekle şöyle gördüğünüz gibi evet, hemen şuradaki zincirlerin tam ortasına sık iğne ile ipimi sabitleyip şöyle gördüğünüz gibi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çekip hemen 3 tane boncuğumu alıyorum. Şöyle göstereyim ben size. Tekrardan şöyle bir tane sık iğne ile ipimi sabitledim ve tekrar hemen şuradaki en dipteki zincirin içine başka bir sık iğne ile daha boncuğumu sabitleyip üst tarafına düşürdüm gördüğünüz gibi. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi çektim ve hemen şuradakinin içine aynı şekilde sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi çektim. Tekrar 3 tane boncuğumu aldım. Şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi ve hemen en dipteki zincirin içine şöyle başka bir sık iğne ile boncuğumu sabitleyip sıkılaştırdım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi çektim ve hemen yandakinin içine aynı şekilde şu şekilde sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi çektim. Tekrar 3 boncuğumu aldım. Şöyle bir tane sık iğne bu şekilde ve tekrar en dipteki zincirin içine şöyle arkadaşlar bu şekilde Başka bir sık iğne ile boncuğumu sabitleyip sağlamlaştırdım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi çektim ve gene hemen şuradakinin içine aynı şekilde sık iğne ile ipimi sabitledim ve bu şekilde gördüğünüz gibi sıranın sonuna kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, geldik sıranın sonuna. Tekrar şöyle boncuğumu aldım ve ilk zincirin içinden şöyle bir sık iğne ile boncuğumu şöyle sabitleyip şöyle telefonu biraz yükseltelim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi çekip burayı bitiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hemen bir tane zincir ve küçük bir örümcek şöyle gördüğünüz gibi ve şuradaki yuvanın içine sık iğne ile sabitleyip modelimi bitiriyorum. Bu şekilde iki zincirimi çektim ve kestim. Hemen şöyle şu şekilde şuradakini de evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tatlı ve şık bir model. Hemen göstereyim ben size şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir model oldu. Ben size hiç vakit kaybetmeden tekrardan ütülü halini de göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi hardal sarısına o kadar yakıştı ki bu boncuklar ve bu renk. Yani ben bayıldım, seve seve yaptım. Çok da sipariş alıyorum bu modelden. İsterseniz videomu kapatmadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Ayrıca yorum ve desteklerinizi bekliyorum. Kanalım yeni, bu yüzden desteğinize ihtiyacım var. Yepyeni bir videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.